Jungle.
Kıymetli basın mensuplarımız, Cumhuriyet Halk Partisi Çal İlçe Örgütü olarak 5 Aralık itibariyle aday adaylığı süreçlerimiz bitti. Başvurular sonucunda iki başvurumuz geldi. İki başvuruda birisi Ali Güner Mete, diğeri de Ahmet Hakan'dı. Partimizin üst kollarıyla ve Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütümüzle beraber yaptığımız çalışmalar sonucunda diğer aday adayımız Sayın Ali Güner Mete bu işin Ahmet Hakan üzerinden gitmesini, adaylık konusunda onun yapması konusunda söylemde bulunarak Ahmet Hakan tarafından destek sağlayaraktan Ahmet Hakan'ın aday olması konusunda tek adaya gidilmesini istedi ve onun doğrultusunda da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Parti Meclisi'nin kararıyla Ahmet Hakan Cumhuriyet Halk Partisi Çal İlçe Başkanı, İlçe Belediye Başkanı, özür dilerim, İlçe Belediye Başkanı olarak adayı olarak sahaya çıktı ve biz çalışmalarımıza başladık. Bugün mahallelerimizi dolaşıyoruz, ev ziyaretlerimize başladık. Bu süreçte Çal'ı nasıl güzel yöneteceğimizi, Çal'ı hak edeceği yere getireceğimizi söyleyerek çalışmalarımıza başladık. Bugün de siz basın mensuplarıyla beraberiz. Sizin aracılığınızla Denizli halkıyla, Türkiye halkıyla, Çal halkıyla beraberiz. Bugün Sayın adayımız Ahmet Hakan'ı ben sizlerle baş başa bırakıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sevgili basın mensupları, hepinize teşekkür ederim. Ben Ahmet Hakan, öğretmenim. 1972 yılında Çal'ımızın Akkent Mahallesi'nde dünyaya geldim. İlk ve orta öğretimimi <clears throat> Akkent'te, liseyi İzmir Atatürk Lisesi'nde okudum. Üniversite hayatımı da Niğde Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde tamamladım. 27 yıllık meslek hayatım var. Öğretmenliğimizin yanında da tabii yurdun çeşitli yerlerinde, Adıyaman'da görev yaptım. Kısa kısa diğer yerlerde, yurdumuzun değişik yerlerinde görevlerim oldu. Sonra Çal'a geldim 2005'te. 2005'te bugüne kadar da Çalgazi'de öğretmenlik yapıyordum.
Şimdi artık siyaset için bir ön hazırlığımızı yaptık. Adaylığımız da açıklandı. İnşallah Çal'ımıza faydalı olacak. Tabii öğretmenlik yaparken ikinci üniversiteyi okudum. Sosyoloji bölümü mezunuyum. Her öğretmenin sosyolojiyle ilgili bir takım işte felsefeydi, psikoloji, çocuk gelişimi bunları okuması, bu iş disiplini alması gerektiğini inanıyorum. Satranç hakemliğim var. İl satranç hakemliği de yaptım. Sektör hakemliğine kadar yükseldim. 2014'te milli hakem olacaktım. Fakat 2014'te de siyasete atıldım. Sonra satrançla ilgili bu dönem Çal'da güzel şeyler olacak. Sahadan gelen bilgiler o doğrultuda, çalışmalarımız bu doğrultuda. İnşallah Çal halkımızla birlikte kazanıp bu değişime 31 Mart'ta bu değişimi zaferle taçlandıracağız efendim.
Çal'da gördüğümüz kadarıyla genelde oy bölme durumları yaşanıyor. Yani baktığımda 2019 seçimlerinde DSP'nin çok ciddi bir oy böldüğünü ve seçimin kaderini etkilediğini görüyoruz. Siz bu dönemdeki İyi Parti'de yanınızda olmayacağınızı söyledi. Yani resmi açıklama bu şekilde.
Evet.
14 puanlık bir fark var son seçime baktığımızda. Bu farkın nasıl kapanacağını düşünüyorsunuz? Yani o 14 puanlık fark hem daha fazla bölünmüşlük varken nasıl kapanır?
Tamam. Şimdi şöyle, <clears throat> sizin söylediğiniz yerel seçimle ilgili.
Evet.
Evet. Genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi Çal'da hep iyi oy alır ve birinci bitirir. Yerelde tabii, yerel faktörlerde aday menşeli oy bölünmeleri oluyor.
Evet.
Şimdi 2019 yılındaki o hadise tabii ittifakla alakalı bir şey. İttifakla alakalı bir şey. Millet Çal gibi bir yer, demokrat bir yer, kültür olan bir yer, efendim Millet İttifakı'na verilip İyi Parti'ye verildi. Şimdi orada parti etiğini efendim kullananlar oldu. Ben halktan biri olarak buna cevap vereyim. Yani bir aday profiliyle değil de halkın, siz sokağa sordunuz, ben de sokağın nabzıyla cevap veriyorum. Dediler ki işte bir kısım insanlarımız, biz bu ittifakı istemiyoruz kardeşim, üçüncü bir yol istiyoruz dediler. Üçüncü yolu tercih eden insanlar da öyle bir oy bölmeye, sizin tabirinizle oy bölmeye gitti. Sonuç kaçınılmaz oldu. O aday arkadaşımız seçimi üçüncü bitirdi ama 3100 oy aldı.
Millet İttifakı'nın adayı 4000 oy aldı. Şu anki belediye başkanı 5600 gibi bir oy aldı yani. Bölme orada tamamen bu ittifakın tam anlatılamaması ve insanlarda vücut, Çal insanında vücut bulamamasıyla oldu yani. Gerçekteki durum budur ama tabii bu siyasettir. Değişik sokak ağzıyla ya da tevatürle söylenen şeyler vardır. Kimi adaya bunu yorar, kimi meclis üyesine efendim bunu atıfta bulunur ama gerçekte Çal'ın yani sokaktaki genel algı şudur. Üçüncü bir yol istedi halkımız. Öyle bir çıkış noktası aradılar. Sokaktaki tavır değişim istiyor. Biz alanda gördüğümüz bir değişimden yanalar. Ya artık Sayın Fethi Akçam bizim arkadaşımız, görüştüğümüz, sokakta gördüğümüzde merhabalaştığımız, telefonlaştığımız bir arkadaşımız. 10 yıldır belediye başkanı. Tabii bir yorgunluk bizim açımızdan yani. Bir yorgunluk olduğu kesin, bir değişime Çal'ın gebe olduğu kesin.
Jungle.